Ha, işte burada. 3. bölüm görüntü değiştirmeler. Ah, olacak iş değil. Bunun düzelmesi için ilk olarak sihiri kimi yaptığını bulmak gerekiyor. Sihiri yapan kişiye ait bir eşyanın yardımıyla iksirin tamamlanması gerekiyor. Şoker'i bulmak şart oldu. Ha, ilk önce Sulina'nın kılığına gireyim. Böylece Şoker'i kandırıp köşeye kıstırabilirim. Hepinizden nefret ediyorum. Özellikle de senden Kulina. <laughs> Becerdim galiba. <laughs>
Yani Yüce Kulina, Şoker'i hiçbir yerde bulamadım. Ay ay ay.
Gorfo korkma, benim Kulina, Kulina.
İyi ama neden Sulina'nın kılığına girdin?
Şoker'le bir işim vardı o yüzden.
Ha.
Ama şimdi hemen Mavi Orman'a gitmem gerek. Görüşürüz Gorfo.
Tamam, görüşürüz. <laughs>
Sulina Hanım! Sulina Hanım! Size söylemem gereken çok önemli şeyler var. Neredesiniz? Nerede bu çatlak kadın?
Sözlerine dikkat et. Yoksa çok kötü olur. Hem senin ne işin var burada ha?
Daha önce de söylediğim gibi Sulina Hanım. Burada kendine yazık ediyorsun. Gel Kulina'yı devirelim. Başımıza sen geç.
Gördüğüm kadarıyla herkes ondan çok memnun. Oyuncaklar ülkesini adaletli ve sevgiyle idare ediyor.
Neler söylüyorsun Sulina? Neredeyse onu sevdiğini söyleyeceksin. Hani nefret ediyordun ondan?
Nefret ediyorum, orası ayrı. Ama o benim kardeşim. Ay, ayrıca bu benim meselem. Seni hiç ilgilendirmez şaklaban Şoker. Ha?
Sen iyi misin? Mavi ormanda bilmediğin bir çiçeği falan mı kokladın?
Burada yaşayıp ne yapacaksın Şoker? Sen Kulina'yı çok özlersin.
Aman nesini özleyecekmişim ben onun?
Neden? Harika bir kadın o. Aha. Hem söyle bakayım, neden beğenmiyorsun sen onu ha?
Aman nesini beğeneyim? Bir kere 600 yaşında. Sonra şişman.
Hiç de bile balık etli o.
Hamsi değil ama öyle değil mi? Tombul balık. <laughs> Ayrıca güzelliğinden başka hiçbir şey düşünmüyor. Kulakları da kepçe gibi.
Sen git de gözünü muayene ettir sersem. Ay, yani biz ikiziz ya. Bu hakaretler bana da geliyor.
Ah, olur mu hiç? Sen başkasın. Bambaşka bir havan var. Panter gibisin. Vahşi bir çekiciliğin var. Sana bakınca gözlerinin içinde kaybolup gidiyorum.
Hadi oradan şarlatan.
Hem biliyor musun? Kulina senin hakkında bir yığın şey söyledi.
Ne söylüyormuş bakayım? Ha?
Boş ver. Laf taşımak bana yakışmaz.
Doğru. Hı.
Kulina'nın senin için söylediklerini merak etmiyor musun?
Anlat bakalım ne diyormuş?
Deli diyor senin için. Mavi ormana gitti de rahat ettik diyor. Çünkü sen daha akıllı, daha başarılı ve daha güzelmişsin.
Yalancı Şoker ne olacak? Tabii ben ondan daha güzelim. Bu arada Nana denen o kıza yaptığın şey Kulina'yı çok zor durumda bırakmış.
Ne yapmışım ki ben Nana'ya?
Hadi hadi, bilmiyormuş numarası yapma.
İyi de benim hiçbir şeyden haberim yok ki.
Ay sen gerçekten Nana'ya hiçbir şey yapmadın mı Şoker? Ha?
Kulina, sen misin?
Ne sandın sersem? Nasıl kandırdım seni ama?
Senin bu yaptığın çok ayıp ama Kulina.
Demek sen Nana'ya hiçbir şey yapmadın ha?
Ne olmuş ki Nana'ya? Söylesene.
Biri onun görüntüsünü değiştirmiş.
Ha, görüntüsünü mü değiştirmiş? Ah, şimdiye kadar bunu nasıl akıl edemedim? Hay aksi, kıskandım şimdi. Kim yaptıysa ellerine sağlık. Zavallı Nana, eciş bücüş olmuştur şimdi.
Bana bak Şoker, deminden beri attığın yalanlar zaten sinirlerimi iyice tepeme çıkardı. Seni şuracıkta bir su aygırına çevirmeden kapa çeneni, tamam mı?
Su aygırı mı? Ha, çok yaratıcısın. Ay, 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 ay.
Ha? Atayım mı? Ha?
Ama bak, ayıp oluyor Kulina.
Ha?
Ay, ay. Aa, Kulina! Aa, Kulina yeter, çok fenayım. <laughs> Ay, ay,
Hadi şimdi gülsene bakayım Şoker Efendi, ha?
ay, Kulina yeter. <laughs> Ay, ay.
Yalanlarının cezasını öde bakalım. Ben ne zaman Sulina hakkında böyle şeyler söyledim?
Biraz abarttıysam ne var bunda? Ne olur beni affet.
Hem benim nerem şişman söyler misin? En çok da buna kızdım.
Ay, ay, hiç öyle şey olur mu Kulina? Sen benim gördüğüm en mükemmel ölçülere sahip kadınsın. Oyuncaklar ülkesindeki o ulvi görevin olmasa kesin manken olurdun, inan bana.
Hadi oradan iki yüzlü seni.
Aa, aa, Kulina! Aa, aa, aa. Aa, aa, aa. Bir dönüyorum, bir duruyorum. Ne oluyor bana?
Burada neler oluyor? Ne işin var senin orada?
Sen de kimsin? Sulina mı, Kulina mı?
Tabii ki Sulina.
Evet, sevgili Yüce Sulina, lütfen kurtar beni buradan.
Neden? Bence çok yakışmışsın oraya.
Yalvarırım, yalvarırım kurtar beni. Acı bana.
Kim kapattı seni oraya?
Kim olacak? Tabii ki Kulina cadısı.
Neden böyle bir şey yaptı peki?
Beni buradan kurtar. Sorduğum bütün sorulara yanıt vereceğim. Söz veriyorum. Ama ne olur beni buradan kurtar. Ne olur.
Ah, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Hadi anlat bakalım. Neden kapattı seni oraya?
Ay.
Hadi artık anlat ne olduğunu.
Bu Kulina var ya, senden daha deli.
Deli mi?
Şey, yani yok efendim ben Nana'ya sihir yapmışım. Yok onu ben başkasına çevirmişim. Ben yapmadım dedim. Anlatamadım ki bir türlü. Şu halime bak. İnsanın adı çıkacağına.
Yazık sana. Demek senin yaptığını zannediyorlar ha?
Tabii ya. Neler çektiğimi bir bilsen. Bir dakika. Yoksa sen mi yaptın?
Ne var? Bir de sana hesap mı vereceğim?
Yok canım. Ellerine sağlık. İyi etmişsin. Peki ama neden yaptın?
Tabii ki Kulina'nın sevdiği birine zarar vermek için.
Ah, Yüce Sulina. Sana bayılıyorum. Çok zekisin. Gel beni dinle. Güçlerimizi birleştirelim.
Kaç kere söyledim. Senin gibi şarlatanlarla işim olmaz benim.
Kalbimi kırıyorsun ama. Bak eğer ortak olmayı kabul etmezsen neler yaptığını gidip Kulina'ya anlatırım. Ona göre.
Sen gerçekten çok utanmaz bir şeymişsin.
Hadi hadi ne olur. Birlikteyiz değil mi ha?
Sersem şarlatan, al sana. Oh, işte böyle çok güzel oldun. Sen kim, beni tehdit etmek kim? Ahmak koca kafa. <laughs>